Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Subway Surf'ün yeni bir bölümüyle sizlerle beraberiz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle sizlerle beraberiz. iki dakikalık falan olacak zaten. altmış sekiz altmış dokuz bölüme hoş geldiniz. Ya da yetmiş. Neyse. Zaten bitiyor. Arkadaşlar bitiyor diyorum da yani sezon finali yapıyor. Ee, ne zaman sezon finali? Bir de arkadaşlar Toz Koparan isteyenler yakında başlıyor. Çok az kaldı, onu da izlemeyi unutmayın yani. Çıkar çıkmaz siz arkadaşlar abone olun ve çıkar çıkmaz siz abo e, siz siz görürsünüz. O zaman şöyle hop. Abi çok iyi ilerler. Bak arkadaşlar bunda yani aşırı iyi. Güzel pratik Subway Surf ikimiz. Canımız ciğerimiz. Merhaba, merhaba, merhaba. Yok sağ ol, sağ ol, teşekkürler. Arkadaşlar bu arada yeni telefon, yeni kanal, Alperen eğlencelere doğru. Arkadaşlar onu da takip etmeyi unutmayın ya. Yeni kanalımız, yeni hesap, yeni maceralar. Bütün tanıtımını çektim telefonu. Neyse. Evet arkadaşlar, oy çok iyi aldık. iki dakika bölüm. Birazdan bitiririm arkadaşlar. Çok kısa sürecek. Çünkü yani bu videoyu yetiştirmem bile mucize yani. Hadi bismillah. Oha. İmkansız yaşam, neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.